Aşağıdaki olaylardan hangisi sesin frekansı ile ilişkilidir? Bir sesin duyulması iki şeyle alakalıdır. Birincisi sesin şiddeti. Eğer şiddet belli bir rakamın altındaysa, zayıf ise insan kulağı bu sesi duyamaz. İkincisi ise frekansı. Frekans da belli bir rakamın altındaysa, belli bir dozajın altındaysa insan kulağı bu sesi duyamaz. Köpeklerin duyabildikleri bazı seslerin insanlar tarafından duyulamaması, köpekler belli bir frekansın altındaki sesleri de duyarlar fakat insanların böyle bir özelliği yoktur. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Diğer şıklarımıza bakalım. Gök gürültüsünün şimşek çaktıktan bir süre sonra duyulması bu ses ve ışık hızının farklı olmasıyla ilgilidir. Havası boşaltılan bir kap içerisinde çalmakta olan elektrik sesinin, elektrik zilinin duyulmaması, bu da sesin boşlukta yayılamamasıyla alakalıdır. Sesin yüksek engellerde yankılanması, bu tamamen farklı yankılanma olayıdır. Uzaktaki bir se- kimseye sesin ancak bağırılarak duyulabilmesi bu sesin şiddetiyle ilgilidir. Cevabımız bahsettiğimiz gibi A seçeneği. Şekildeki gibi belli bir F kuvvetiyle gerilmiş tel titreştirildiğinde ses duyulur. Bu F kuvveti küçültüldüğünde telin aynı genlikte titreşim gözlendiği halde ses duyulmaz. Bu olayda sesin duyulmaması ilkelerinden hangileriyle açıklanabilir? Evet, F kuvvetini küçülttüğümüz zaman sesin frekansı da küçülecektir. Dolayısıyla belli bir frekansın altındaki sesi insanlar duyamayacaktır. O zaman üçüncü seçeneğimiz normal insan kulağı frekansı belli aralıkta olan titreşimleri hissedebilir. Belli frekansın altındakileri duyamaz. Bu, bu olayla ilgilidir. İkincisi F kuvveti ile frekans doğru orantılıdır. Yani frekansı kuvveti azalttığımız zaman frekans da azalır. Bu olayla bu ilgilidir. Sesin havadaki hızı katı ortamlardaki hızından küçüktür. Burada ortam aynı ortamdır. Ortam değişmemiştir. Duyulmamanın sebebi ortam değildir. Cevabımız iki ve üç C seçeneğidir. Aşağıdaki olaylardan hangileri ışık hızının ses hızından büyük olmasıyla açıklanabilir? bir. Uzaktaki bir oduncunun baltayı oduna vurması gözlendikten bir süre sonra sesin duyulması. Evet, bu ışık hızının ses hızından büyük olduğundan dolayı önce görme işlemini yapıyoruz, sonra sesi geliyor. Aralarında boşluk olan iki cam levhadan ses, ses geçmez, ışık geçer. Bu doğru bir ifadedir fakat burada anlatılan olayla bunun bir ilişkisi yoktur. Üçüncüsü, gök gürültüsü şimşek çakmasından çok sonra duyulur. Önce gözümüzle görüyoruz ışığı, daha sonra sesini duyuyoruz. Burada ışık hızı ses hızından daha büyüktür. Bununla açıklanabilir. Cevabımız bir ve üç D seçeneğidir.
Aynı ortamda iki ses kaynağından yayılan seslerin hangi özellikleri kesinlikle aynı olur? Bir kaynaktan yayılan sesin hızı kaynağın özelliklerine bağlı değildir. Kaynaktan yayılan sesin hızı ortamın özelliğine bağlıdır. İkisi de aynı ortamda yayıldığı için bu iki sesin hızı aynıdır. İkincisi, iki farklı kaynaktan çıktığı için şiddetleri ve yükseklikleri yani frekansları hakkında bir yorum yapamayız. Bu iki kaynak farklı kaynak olduğu için frekansları aynı da olabilir, farklı da olabilir. Aynı şekilde şiddetleri de aynı olabilir, farklı da olabilir. Cevabımız yalnız üç C seçeneğidir. Aşağıdaki olaylardan hangileri sesin yansımasının bir sonucudur? Birincisi, kapalı bir yerde konuşulanların açık bir alanda konuşulanlardan daha iyi duyulması. Kapalı yerde ses kaynağından çıkan ses, kapalı zeminin duvarlarına çarparak tekrar kulağımıza gelir ve burada yansıma neticesinde kulağımız dışarıya giden sesleri de duymuş olur. Evet, bu olayla ilgilidir. Kesik koni biçimde kıvrılmış bir mukavvanın dar kısmı kulağa tutulduğunda sesin daha iyi duyulması. Evet, mukavvanın geniş kısmına çarpan seslerin yansıma neticesinde dar kısmına iletilmesi vardır. Dolayısıyla bu da bu olayla ilgilidir. Üçüncüsü, kulak demir yoluna dayandığında çok uzaklardaki bir trenin gürültüsünün duyulması. Bu tamamen ses hızının katılarda daha büyük olmasından kaynaklanır. Bu, bu olayla alakalı değildir. Cevabımız bir ve iki B seçeneğidir. Binalarda delikli tuğla ve tuğlaların arasına köpük denilen maddenin konulmasının nedeni ne olabilir? Evet, birincisi ısı iletimini azaltmak için. Evet, köpük ya da delikli tuğla ısının ya da sesin bir yerden başka bir yere iletilmesini engeller. Bu, bu olayla ilgilidir. Aynı şekilde ikincisi de, evet, delikli tuğla ya da köpük maddesi sesin bir noktadan başka bir noktaya iletilmesini engeller. Bu da bu olayla ilgilidir. Duvarın daha sağlam olmasıyla olayın bir ilişkisi yoktur. Cevabımız bir ve iki C seçeneğidir. Gök gürültüsünün şimşek çaktıktan ancak bir süre sonra duyulması ses dalgaları ile ilgili ışık dalgalarının hangi özelliklerinin farklı olmasından dolayıdır? Evet, gök gürültüsünde önce şimşeği görüyoruz, daha sonra sesi geliyor. Dolayısıyla burada ışık hızıyla ses hızının birbirinden farklı olmasından kaynaklanır. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki nicelikler ile karşısına verilen birimlerden hangileri doğru olarak verilmiştir? Birincisi nicelik, sesin şiddeti. Sesin şiddetinin birimi desibeldir, doğrudur. İkincisi sesin hızı, hızın birimi metre bölü saniyedir. Bu ifademiz de doğrudur. Sesin yüksekliği, frekansı. Evet, frekansa baktığımız zaman frekansın birimi bir bölü saniye olarak ifade ederiz. Evet, bu ifademiz de doğrudur. Cevap bir, iki, üç E seçeneğidir.
Farklı iki kaynaktan gelen sesin şiddeti ve frekansı aynı olduğu halde farklı bir şekilde duyulmasının nedeni yargılarından hangileridir? Evet, farklı iki kaynaktan geliyor ve şiddetleri aynı, frekansları aynı olduğu halde farklı bir şekilde algılanıyor. Bunun tek sebebi vardır: sesin tınısının farklı olması. Birinci ifademiz doğrudur. Sesin yansımasından farklı olması diyor. Bu bununla ilgili değildir. Sesin yayıldığı ortamların farklı olması diyor. Bu da bununla alakalı değildir. Sesin yayılma hızının farklı olmasındandır diyor. Üçüncü madde ile dördüncü madde aynıdır. Cevabımız yalnız bir A seçeneğidir.